İmanı elde eden ruhu beşer, manisiz, müdahalesiz, hailsiz, mümanatsız, her halinde, her arzusunda, her anda, her yerde o ezel ve ebed ve hazain-i rahmet maliki ve defain-i saadet sahibi olan Cemil-i Zülcelal, Kadir-i Zülkemal'in huzuruna girip hacatını arz edebilir.
Efendim,
Ve, ve rahmetini bulup kudretine istinad ederek kemali ferah ve süruru kazanabilir.
efendim burada diyor ki e, imanı elde eden adam diyor. Cümleye başlarken imanı elde eden adam dedi. Ama cümlenin e, en başında da dedi ki e, memurlara da şerik ihtiyaç yok. Herkes müracaat edebilir dedi. Burada bir e, şeylik yok mu? Ben buraya kavrayamadım. Yani en başta diyor ki e, bir sultan e, her şeyde herkes müracaat edebilir. Hiç kimseye şey yok. Ondan sonraki cümlede diyor ki imanı elde eden adam e,
Mertebesi var, mertebesi. Yani birisi var, şeyden e-devletten tel, e, mesaj gönderiyor, şey, e, dilekçe gönderiyor. Birisi var postayla gönderiyor. Birisi var acele postayla gönderiyor. Birisi de var ki e, durumu, mevki müsait. Bir de doğrudan doğruya bakana telefon açıyor. Böyle böyle bir sıkıntım var. Ya doğrudan doğruya reis cumhur'a telefon açıyor. Yani o müracaatçı adama yasaktır, onun huzuruna giremezsin denilmez. Mertebe ala meratibihim. Mertebesine göre. Yani dilekçe verene dilekçe veremezsin denmez. O müracaatçı adam dilekçeyle müracaatını. Çünkü ruhi tekamülü, imani inkişafı onunla doğrudan doğruya görüşmeye müsait değil. O ancak müracaat eder, dilekçe verir. Ama engel yok ha. Engel yok. Birisi de e-devletle müracaat eder. Birisi işte normal posta, bir acele posta. Birisi de var ki imani mertebesi yüksek, doğrudan doğruya telefonla görüşür. Yani o hiçbirinde engel yok. Ama şeyin kendi inkişafına göre, kendi durumuna, kendi tarafındaki e, yükselmeye bağlı olarak görüşmenin şart şekilleri değişik olur. Anlatabildim mi bilmiyorum. O şeyi bir daha oku bakayım. Müracaatçı adama yasaktır.
Üçüncü kelime la şerike leh. Yani nasıl ki uluhiyetinde ve saltanatında şeriki yoktur, Allah bir olur, müteaddit olamaz. Öyle de rububiyetinde ve icraatında ve icadatında dahi şeriki yoktur.
Rububiyetinde, icraatında ve icadatında, terbiye etmesinde, onu ubudiyete muhatap olmasında ve icat etmesinde, sıfırdan yapmasında bir mani yok. Evet.
Bazen olur ki sultan bir olur, saltanatında şeriki olmaz. Fakat icraatında onun memurları onun şeriki sayılırlar ve onun huzuruna herkesin girmesine mani olurlar, bize de müracaat et derler. Fakat ezel ebed sultanı olan Cenab-ı Hak saltanatında şeriki olmadığı gibi icraat-ı rububiyetinde dahi muinlere, şeriklere muhtaç değildir. Emir ve iradesi, havl ve kuvveti olmazsa hiçbir şey hiçbir şeye müdahale edemez. Doğrudan doğruya herkes ona müracaat edebilir. Şeriki ve muini olmadığından o müracaatçı adama yasaktır, onun huzuruna giremezsin denilmez.
Evet. Neyi anlamadınız?
Herkes ona müracaat edebilir diyor ya efendim.
Evet.
Buraya kadar yarattığı bütün mahlukat, insan ve bütün mahlukat Cenab-ı Hakk'a müracaat edebiliyor. Kafiri, Müslümanı, Yahudisi fark etmiyor.
Evet.
Fakat hemen akabinde diyor ki hakiki imanı elde eden adam diyerek devam ediyor.
Tekrar devamını oku bakayım.
İşte şu kelime ruhu beşer için şöyle bir müjde verir ki, imanı elde eden ruhu beşer, manisiz, müdahalesiz, hailsiz, mümanatsız, her halinde, her arzusunda, her anda, her yerde o ezel ve ebed ve hazain-i rahmet maliki ve defain-i saadet sahibi olan Cemil-i Zülcelal, Kadir-i Zülkemal'in huzuruna girip hacatını arz edebilir.
ve rahmetini bulup kudretine istinad ederek kemali ferah ve süruru kazanabilir.
Evet, dediğimiz gibi. Yani e, engel yok, mani yok. Cenab-ı Hak tarafında engel yok. Ama insan kendi kendine, kendi kendine ruhi tekamülü itibariyle engel koymuştur. Yani kendisi ruhen inkişaf etmemiş. O huzurun edebini bilmiyor. Nasıl gireceğini, nasıl çıkacağını bilmiyor. Ancak istiyor, Allah'tan istiyor. Yani sarhoşu da istiyor, ayyaşı da istiyor, Ermenisi de istiyor. İstiyor. Ama o istek hangi bir vasıtayla ona gidiyor? Vasıta dediğim yani nasıl ulaşıyor ona? Engel yok ama nasıl ulaşıyor? Birisi adi postayla gidiyor. Ruhi tekamülü adam sarhoş, Allah'a dua ediyor. Kapı açık. Ama o kapıya gidiş şekli değişik. Adamın manevi inkişafına bağlı olarak süratle onun huzuruna girmek değişik kademeler arz ediyor. Eğer imanı elde etmişse hailsiz, manisiz, müdahalesiz doğrudan doğruya, postaya lüzum yok, mektuba lüzum yok, e-devlete lüzum yok, bilmem neye lüzum yok. Doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'a arzusunu arz edebilir. İsteklerini arz edebilir. Kendi tarafındaki yükselmeye bağlı yani müracaat. Evet. Buyur duamızı okuduk mu?
Evet.
Lillahil Fatiha. Aklın yattı mı yatmadı mı? Pek yatmadı aklın.
Efendim mesela şimdi ben sizden bir sırrı ifşa etmiş olacağım ama ben sizden bir şey öğrendim. E, şahsım. E, onu kendi hayatımda uyguluyorum. Gerçek hayatta yani. O, onu uyguluyorum ve onu uyguladığım zaman onda muvaffak oluyorum. Bu kademe olmuş olmuyor mu? Yani doğrudan doğruya olmuyor. Bir e, kademe olmuş oluyor. E, hakiki iman eden, elde eden e, insan bu kademeyi kullanmak mecburiyetinde mi yani?
Kademe değil, doğrudan doğruya diyor yani. Doğrudan doğruya, manisiz, müdahalesiz, hailsiz, doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'a. Ama yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta manisiz, müdahalesiz, doğrudan doğruya. Ama Allah'ın tamamıyla mı görüştü?
Allah'ın tamamına, künhüne insanın gücü yetmez. Peygambere lazım olan kadarıyla görüştü. En yüksek insana görünmesine kadar ona lazım olduğu kadardır. Yani peygamberi son yarat, bundan daha yukarı yaratamaz diye bir şey yok yani. Allah bir anda on tane peygamber yaratır. Yani o da kendi seviyesinde Allah'a mülaki olmuştur. Kul da kendi seviyesinde, imanın mertebesine göre hailsiz, engelsiz kendine mahsus Rabbisiyle görüşür. Rabbim, Rabbül Alemin değil, Rabbim. Rabbimle görüşür, Rabbisiyle görüşür yani. Herkesin ikanında mevcut olan Rabbisi vardır. Allah'ı nasıl biliyor, ne kadar biliyor, ne kadarına vakıf. E şimdi hani misal veriyor ya, bizim ağamız çorba karıştırırken bilmem nerede ne oluyor haberi var. Şimdi diyor ki yani bir padişahı bir ağa gibi çorbasını karıştıran, kendi karıştıran kadar biliyor yani. Onun kadar. Allah'ı ne kadar biliyor onunla görüşür. Anlatabildim mi bilmiyorum. Allah'ı ne kadar biliyor? Hailsiz, manisiz, müdahalesiz o Allah ile görüşür. O Allah ile görüşür. O Allah öbür Allah'ın fark, farklılığında değildir. O, o kendi Rabbisi mertebesi ne kadarsa o kadar bildiği Allah ile görüşür.
Yani ızdırar anında bir kafirin e, yalvarması da Cenab-ı Allah'a anında.
Kendini ne kadar, Allah'ı ne kadar biliyor, o bildiği Allah'a yalvarıyor. Sarhoş Allah'ı ne kadar biliyor, bildiği Allah'a yalvarıyor. Bir alim, bir kamil ne kadar biliyor Allah'ı, o da o kendi Rabbisine yalvarıyor. Evet.
O zaman efendim e, bizim dualarda iki salat arasını, salavat-ı şerife arasına duayı sıkıştırmamız e, o gitmeyi, o müracaatı e, kuvvetlendirme ve hızlandırma mı oluyor efendim?
Ne oluyor? Şimdi onun için mesela ne diyor? Hazreti Ömer'in bütün kazançları Hazreti Ebubekir'in hatası kadar ancak olur diyorlar. Hazreti Ömer'in bütün manevi kazançları Hazreti Ebubekir'in maneviyattaki bir hatası kadar ancak olur diyorlar. Nasıl oluyor yani? Oluyor işte. Demek ki Hazreti Ebubekir peygamber mertebesine yakın bir Allah'ı tanıyor. Allah'ı tanıması o kadar. Peygamber değil ama ona yakın bir yer tanıyor. Hazreti Ömer'inki ondan geri.
Yani evet dua ediyoruz. Ben onu defalarca bazen anlatmaya çalıştım. Şimdi kapağı açıldı bu işin. Yani evet ihlasımız var. Şüphe etmiyoruz yani. Sen, sen buraya neye gelmişsin yani? Sen neye gelmişsin? Burada bir şeyimiz yok. Ama mertebeler çok. Acaba bizim ihlasımızın kıvamı ne kadar, gramajı ne kadar, tonajı ne kadar? Senin bir tonun hakiki ihlasın yanında ne kadar tutuyor acaba? Bu çok mühim. Bu çok mühim. Onun için haddi aşmamak lazım. Yani ben samimiyim bu meselede. Samimisin de samimiyetin hakiki derecesine göre gramajın kaç, santimin kaç? O belli değil. Onun için haddini bilmek lazım geliyor. Tuğba limen arafe haddehu ve lem yetecavüz tavrehu. Ne mutlu adama ki haddini bilir, haddinden tecavüz etmez. Evet, ne diyor? Uzaktan uzağa velayetin kokusunu almış, kendisini Kutbu Azam zannediyor. Evet, velayetin kokusunu aldın, hele bir sakın ha, dur. Velayetin hakiki mertebesine göre sen aldığın bu kokunun derecesi nedir yani? İrab'da yeri var mı yok mu? Adam sayarlar mı seni saymazlar mı? O ayrı. Onun için işte ihlas, e, ihlaslıdır yani elhamdülillah kimse buraya menfaat için gelmiş değil ama ihlas var, ihlas var. İhlas var, ihlas var. Bir anda rıza makamına yetişen, yetiştiren ihlas var. Bir de bizim gibi gıdı gıdı, gıdı gıdı, tökezliye tökezliye, yata yata, kaka kaka giden ihlas var. İkisi bir olmaz. Burada da manisiz, müdahalesiz, engelsiz, hayilsiz Rabbisine iltica eder gider. Acaba bildiği Rabbisi ne kadar? Çorbayı karıştıran padişah gibi.
Tezkiyesiz nefis dediğimiz bu değil mi?
Zor mesele ya. Ne bileyim.
Efendim ben bununla ilgili burayı her okuduğumda aklıma geliyor. Yeri geldi söyleyeyim o zaman. Yani burada İslamiyet, Hristiyanlık, Yahudilik e, yani Üstad Hazretleri benim anladığım kadarıyla öyle bir izah ediyor ki yani İslamiyet'te din adamı, ruhban, aracı, Ya, hiçbir şey yok diyor.
Makineni aç. Evet. Hiçbir şey yok.
Bakın şerik Hristiyanlıktaki teslisi ve Yahudilerin Yehova'sını burada yerle bir ediyor.
Hiçbir şey yok. Kaldırıyor. Tabii.
Diyor ki la şerikele.
Tabii.
Herkes Allah'a hakiki iman ondan sonra devreye girecek.
Evet. Doğrudan doğruya. Doğrudan doğruya.
Evet.
Hailsiz, manisiz, müdahalesiz doğrudan doğruya müracaat edebilir. O müracaatçı adama neden bize yasaktır, niye bize müracaat denilmez. Engelsiz. Kim olursa olsun, yani yalnız Müslüman değil, kim olursa olsun manisiz müdahale ama akla işte akla yatırması lazım gelen bu kendinin bildiği Allah ne kadar? Allah'ını Allah'ı bilme ilmi ne kadar? Ona müracaat ediyorum. Şimdi onun Allah bilgisi, Allah'a müracaatı, dükkanı çalışsın. Dükkanı çalışsın ki oradan para gele. Allah'ı o kadar biliyorum. Onun dükkanı çalışır. Yani Allah'ı bilme mertebesi nedir? Sebeplerden ne kadar kurtulmuş? O kendi Rabbisine müracaat ediyor yani. Ona engel yok. Kim olursa olsun. Ama bildiği Allah ne kadar yani?
Nihayetsiz mertebe çıkar efendim.
He?
Nihayetsiz mertebe çıkar.
He. Nihayetsiz mertebeler var yani. Evet, namazımızı kılalım, ezan okuyalım önce. Mühim bir şeyin kapısını açtın Mustafa Bey. Mühim bir meselenin kapısını açtın yani. Allah'ın izniyle de halloldu.